Hayır yani, sanki uçak yolculuğunda başımıza gelmeyen kalmamış gibi bir de yanlış otele getiriliyoruz. Olacak iş değil. Ah Ares ah. Ben ne yaptım şimdi ya? Sanki ben getirdim bizi otele. Tüm suç taksicinin. Aynen, taksiciye de adresi ben verdim sanki ya. Bak o konuda biraz haklı olabilirsin, tamam, kabul ediyorum. Ares, zaten sinirli ve yorgunum, sinirimi senden çıkarmayayım, tamam mı? Tamam hayatım ya, ben ne dedim ki şimdi? Ares! Bari gel de boş boş dolanacağına bana biraz yardım et şu dolabı yerleştirmemde. Emredersiniz komutanım. Daisy, şu telefonun sesini biraz kısar mısın?
Azerbaycan'a gitmeden önce öğrenmeniz gereken kültür farklılıklarından.
O kadar yol geldik, dinlenmeye çalışıyorum. Bir dakika Ares. Hem ne yapıyorsun ki sen? Canım benim, yurt dışı burası. Birazdan dışarı çıktığımız zaman hadi bir kültür çatışması olursa? Daisy ne diyorsun? Bilgili bilgili bir şeyler söylemeye başladın gene, anlamıyorum anlamıyorum. Diyorum ki yurt dışı burası. Kültür farklılıklarıyla karşı karşıya kalınca donk diye kalmamak için ne yapıyormuşuz donk diye kalmamak için? Azerbaycan'ı araştırıyormuşuz. Hem. Sonra sonrası da mutlu son. Kimseyle hasım olmadan Azerbaycan'ı gezip gidiyoruz canım benim. Bu kadar yani. Bir saattir başımızın etini yedin tabletinle araştırma yapıyorum diye ne öğrendim peki Daisy? Gerçekten merak ediyorum ve samimiyetimle soruyorum yani ne öğrendin?
Açıkçası gerçekten çok merak ettim de.
Hmm, hemen anlatayım. Ne kadar doğru bilmiyorum ama Azerbaycan'da bazı yerlerde geceleri süpürgeyle ev temizlemek uğursuzluk sayılıyormuş ve evin rızkını mı ne azaltıyormuş sanırım. Yani bu bilgiyi öğrendiğimiz iyi oldu.
Yoksa gecenin bir yarısı otele süpürmeye falan kalkabilirdim, Allah korusun.
Yani çok iyi oldu bunu öğrendiğimde Ezri'me. Başka neler öğrendin? Cahil cahil konuşma Ares. Daha çok şey öğrendim bir kere. Mesela Azerbaycan'da soğan kabuğundan çay yapılıyormuş. Yani bunun da doğruluğundan çok emin değilim ama böyle bir şey okudum. Ondan sonra mesela biz çayın yanında bir şeyler ikram ederken, servis ederken ne ediyoruz mesela, bir düşün bakalım. Ee, kurabiye, pasta, börek falan yani. Başka ne olabilir ki? Heh bak mesela Azerbaycan'da reçel ikram ediyorlarmış. Yani bildiğin tatlı niyetine yeniyormuş reçel. Vallahi mı diyorsun, reçeli de çok severim ya, canım çok çekti şimdi. Ha bir de en önemlisi neymiş biliyor musun? Heh neymiş? Azerbaycan o kadar misafirperver bir ülkeymiş ki gittiğimiz yerlerde misafirperverliklerine şok olabilirmişiz bile yani o kadar. Tamam Türkiye'de misafirperver bir ülke de yani. Azerbaycan'da ekstra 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 bir misafirperverlik söz konusuymuş, böyle bir şey de okudum yani. Ama bunların doğruluğundan pek emin değilim. Kesin hepsi yanlış da. Sen araştırsaydın da seni görseydik o zaman biraz da.
Ben mi? Ben. Ne var canım, araştırırız sanki. Araştırma yapmak mı? Elimin kiri. Elimin körü. Duşa giriyorum ben Ares. Sen de çocukları uyandır. Birazdan yemeğe ineceğiz, haberin olsun. Hadi öptüm, görüşürüz. Nais'cim babam nereye gitti böyle ya? İki saattir bir gelemedi. Bilmiyorum ki, otelin aşağılarına bakmaya mı gittim ne, öyle bir şey dedi gitmeden önce. He tamam o zaman, gelir birazdan herhalde değil mi? Muhtemelen. Neredeydi bu otelin kartı? Bir dakika, cebimde olacak sanırım. Heh. Çocuklar, anneniz duştan çıktı mı? Yok baba, henüz çıkmadı da. Senin o elindekiler ne öyle? Elimdekiler mi? Hemen açıklayayım. Hani siz en sevdiğiniz oyuncaklarınızı uçakta unutmuşsunuz ya. Evet. Bu yüzden benim de size bir sürprizim var. Bakalım beğenecek misiniz? Ya baba, sana inanamıyoruz. Hemen bakalım baba, hemen. Alın bakalım, bu sana Nesciğim, bu da sana. Canım babam benim, iyi ki varsın. Onu bunu boş verin de anneniz nerede kaldı ya?
Daisy çıkıyor musun artık?
Bir dakika, çıkıyorum. Geç kalıyoruz ha. E hadi açmıyor musunuz? Açıyoruz açıyoruz. Baba bu ne? Ne, beğenmediniz mi yoksa? Ne ya, otelin aşağısında satılıyordu, ben de sevinirsiniz diye alayım dedim. Neyse baba, yine de teşekkür ederiz, çok güzelmiş. Evet baba, çok komikmiş. Yani eski oyuncaklarınızın yerini tutmayacağını biliyorum. Ama bence bunlar da yine de idare ede...
Ah!
Ne oldu ya? Ee, şey, hadi siz hazır mısınız? Daisy, hazırsan gidelim hadi.
Efendim bir arızadan dolayı bugünlük otel yemekhanemiz kullanıma kapalıdır efendim. Kusura bakmayın lütfen.
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, burayı yığarım.
Kabul edilebilir bir durum bile değil yani.
Tekrardan kusura bakmayın efendim. Bugünün yemek masrafları tekrardan sizlere iade edilecektir çıkış gününüzde.
Saçmalık. Burada o kadar insanı mağdur bırakıyorsunuz.
Tekrardan kusura bakmayın efendim. Maalesef bize verilen talimat bu yönde.
Ares ya, senin bulacağın otele tüküreyim. Keşke ben bulsaydım oteli. Benim ne suçum var şimdi ya? Bari bir restoranta falan gidelim. Ne yapacağız? Beni ilgilendirmiyor. Çağırsın patronunu, konuşalım. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Benim otele çok yakın bir restorantım var. Restoran da tamamen bana ait. İsterseniz sizi bugünlük orada misafir edebilirim. Size rahatsızlık vermeyelim. Ne rahatsızlığı? Yerimde kim olsa bunu yapardı. Hadi beni takip edin.
Bu kadar yıllık hayatımda hocam
Ben sizin kadar böyle genişini hocam, affedersin görmedim hocam.
böyle misafirperverlik görmedim hocam. Şaka falan da gerçekten ben de öyle bu arada. İşte Azerbaycan'ın misafirperverliğine de böyle şahit olmuş oluyoruz çocuklar. Süper. Hı hı, yemekler de çok güzelmiş. Borcumuz ne kadardı? Borç mu? Hayır hayır, bugünlük bizden. Aa, olur mu öyle şey? Lütfen ısrar etmeyin. El sağlığı dileseniz bile yeter. E şimdi yolculuğumuz nereye? Gelin size bir Azerbaycan'ı turlatayım. Anne, hava kararacak. Çok yorulduk. Ne zaman otele döneceğiz? Otele dönmeden önce son bir yere gideceğiz çocuklar. Nereye? O zaman sürprizimi açıklıyorum. Azerbaycanlı bir takipçimiz bizi evine davet etti. Onları bir ziyarete gideceğiz. Biraz orada oturacağız. Daha sonra otele döneceğiz. Tamam mı? Çok heyecanlıyım. Çocukları da var mı? Ee, yanılmıyorsam var olması lazım. Hadi hadi geç kalıyoruz. İşte bu fikri çok beğendim.